Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba canlar.
Hatice Hanım, kumanda sende.
Kumanda bende, ver kumandayı bakalım.
Ama şöyle iki elinden tutsan daha güzel olacak.
Öyle edemiyorum bazen ya, işte edemiyorum.
Şu. Buraya bak sürekli buraya, tamam mı?
Arkadaşların elinde bayağı bir şey var ayaklarında. Nereden, önden mi başlayacaklar Ali? Arkadaşlar şuralara bugün biraz
En azından binayı biraz daha
en azından tandıra gelirken ayağımız çamur olmasın. Bizimkisi maksat o. Arkadaşlar. Arkadaşlar sağ olsun. Seyde çalan, çalışan arkadaşlar.
Aşağı koy iyiydi ya.
Görmüş olduğunuz gibi.
Bu tarafa dolansa daha iyi değil. Orada buraya geliyor mu?
Arka tarafa
Demek ki geliyor, gelmese.
Aslında şuraya koyaydı bence ya, şöyle şuradan dinebilirdi bak.
Kovan var.
Şuradan bilinebilirdi değil mi? Düz yani. Mikserin ucunu bekliyorlar arkadaşlar.
Bayağı
Arkadaşlar mikserin ucunu ve şeyi cıvıtmaya uğraşıyorlar içindekini. Bakalım hayırlısı diyelim, hayırlısı olsun. Ayağımızı çamurdan kesecek şekilde olsa yeter arkadaşlar. Bakalım hayırlısı olsun İnşallah. Havamız da güneşli. Bugün çok güzel. Hava sıcak. Rabbim bunu atmıyor kurban olduğum. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel mi güzel canlar. Arabalar boş kalınmıyor arkadaşlar burada. Böyle. Bakalım. Ana. O nasıl gelecek Ali?
Mikserin bakalım. Gene ağır ağır şeyden mi gelecek?
Usta, senin ayağını anlatıyorum bak.
Ali. Kurek mi? Kurek öndeydi kurek Ali. Ön tarafa bak. Hah.
Az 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 az.
Şuraya kurağın bunu ne ataydım. Hani.
Ha bu da soğumuş.
Alıyor alıyor alıyor. Aha öbürü uzun uzun.
Neyse kom Ali baylı da.
Kesiverim usta.
Kayna. Ha. Anca öyle olur ha.
Abi sen güzel masraf çekiyormuş.
Vallahi. Şu Kur'an'ın Ali şu yamuk yere keşke ataydın burnunda la.
Sağ ol, beni de kurtar.
Hani video çekmiyor.
Aha ya, patron çekiyor ya.
Evimde son rötuşları yapıyor o zaman.
Allah razı olsun.
Ali abi.
He.
Kameraman hemen hazır.
Evin son rötuşlarını yapıyoruz diyorum.
Aynen aynen.
Sağ olun hepiniz de Allah razı olsun.
Kurbanlığı kestin mi sen buraya Ali abi?
Yok abi ya.
Bu kurbanlığı ister buraya.
İster ister.
Sağ.
Kolay gelsin ağalar. Hoş geldin ooo.
Sağ ol sağ ol, hoş geldin gel.
Hoş geldin İdris.
Hoş bulduk, ne diyorsun? Kolay gelsin senin işin.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Sana da kolay gelecek, az kaldı.
Oğlum bana akmasın.
İleride.
Neyse hayırlı olsun.
İleriki zamanda da şuraya az bir şey şöyle ileri. Şimdi de şöyle masa atacağım şu kadar da ileriki zamanda şuraya az bir şey attıracağım ileriki zamanda.
Abi.
Size de şuraya getireceğim abi. Şuraya olursa güzel olur masa atmaya. Bura gölge, akşam gölgesi oluyor ya.
Abi oradan var oradan.
Arkadaşlar. Abi de sağ olsun. Düz eline sağlık.
Ya su kaldırsın lan su.
Bu kaçtır abi ya. He ya.
Bak diye betonu gibi bakmıyor. Selahattin.
Aynı şey gibi oldu la. Asansör şeyi gibi oldu. Bir, yukarıdan aşağı şey. Ali, şu benim dediğim yer var ya. Kalk kalbim doğru yaymış. Gördün mü?
Bunları çöpçüye koyacak. Daha sonra Damlalık mı yaptın burayı şimdi ya?
He?
Damlalık mı oldu?
He he, yağmurdan korumak için. Duvarı.
Kaç metre sen? Nereye? Arkanın metresi yüz doksan. Elli metre. elli bir elli iki gitti. Yok, metre kadar tutmuyor. yüz doksan. Bir işi yaptık, sonra buna nereye diye uğraşıyoruz. Dedik de girmiyor.
Arkadaşlar evin kenarından da korumuş olduğumuz gibi iki dakikada sağ olsunlar, var olsunlar. Allah razı olsun hepsinden.
Abi ne yapıyor?
Ne yapıyorsun? Aşağı indirdin orayı Ali. Arabayı tekerlerinin yerine yer mi yapıyorsun? Ne örüyorsun?
Kendine bile şöyle imkanı yok. Ne oldu?
Oraya yarım metre kalır da.
Beton oraya döktü. Abi çek. Abi inşasından herhalde.
Şöyle şöyle. Ne var ya o
Ali!
O çok ya. Vay be. O çok çok ya. Açık ya. Öyle ya. Ben buraya şöyle. O şeyden alıp yukarı ya. Oradan bir yapar işte ya.
Ali abi.
He?
Sen bizim inşaatı mastarla çekseydin ya. Sen niye mastar çekmiyorsun?
Mastarı güzel çekiyor ya.
Güzel çekmiyor ama böyle mastar çekerse bir inşaatı yine akşama kadar çekemez.
Ne ne?
O zaman öbürü de çeker. Yengem demedi ya, güzel deme.
Çeker de güzel çekiyor ya yakın çekiyor.
Halı bu sürece niye uzatmadın?
He?
Ha inceldi, inceldi. Çıkacak çekince.
Ne yapıyorsun? Daha güzelleştiriyorsun ha?
Tabii ki.
Arkadaşlar ben kaymamak için şöyle tırtıl tırtıl olsun diyorum. Ali de kızak gibi yağlıyı. Güzelce ne? Şu şekil diyorsun ha. Güzel oldu, iyi oldu Ali. He vallahi iyi oldu.
Kendime şöyle bir tane kendime dayamak.
Ne ya istiyorsun?
Kendi kendime hiç yerde olmaz.
He. Duvarlarımızı zaten Allah'tan boyamadıydık arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Kendin mi dayayacaksın? Dikkat et böyle Ali. Yine de. Yoruldum.
Dur oralarda çekince düzlerim. Şuraları şöyle.
Sen kıyılarını düzle o zaman bir Ali.
Tabii ki.
Ha.
Gördün mü? Bunu böyle.
He. Meyil yapıyorsun. Meyilli yapıyorsun.
Ya güzel oldu.
He he meyilli yapıyorsun.
O kadar emek verdik, para verdik.
Değil mi? Şeyden kalan iki üç el arabası kalır herhalde pompayla. Güzel oldu, iyi oldu Ali. Vallahi iyi oldu.
Ne öyle ne? E sen boyu akıl dersen teröriste girer, şey de girer.
Yarın Ali yapa görsün arkadaşlar.
He. Bu taş ne la?
Arkadaşlar yeniden Ali sağını solunu şu şekil köşeleri düzenliyorsun değil mi? Soğuk da iyi çıktı ama rüzgar. Bir bakıyorsun güneş, bir bakıyorsun birden hemen zehir gibi acı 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 esiyor Ali. He. Aha, onun köşeler o şekil. Şurayı da sonra dedi ek yapar arkadaşlar. Aceleyle şimdi o kadar oldu. Akşam akşam. İyi oldu Ali. Güzel oldu bakalım. Hayırlısı olsun. Değil mi Ali?
Tabii ki.
İyi en azından ayak şeye inerken arkadaşlar tandıra şuradan inip merdivenden inip gelirken çamur olmasın ayağımızın altı.
Hem çamur olmasın hem de
He, duvarımız. Duvara da değil mi?
duvarımıza da faydası olur altına.
He, aynen. Duvara en azından dediği gibi su mu almaz alttan bir şeyler olur. İyi oldu hadi. Güzel oldu ya, yapılanın kötüsü olur mu?
İyi oldu. Sağ olsun arkadaşlar yine şöyle tırtıkladı düzenledi ama Ali'nin canı rahat etmedi. Köşeleri ağır ağır Ali. İyi bastı mı iş yapmıyor, ters çekiyor biliyor musun? Ali. Güzel oldu. Çok güzel oldu vallahi. Gayet iyi oldu.
Biraz kaymaz bu beton. Tamam böyle.
Kaymaz mı diyor?
Tabii.
İyi, kaymaz diyorsan.
Öbürünü süpüremezsin, yıkayamazsın. En azından az bir su tutarsın şöyle.
Tamam. Tamam, tamam. Güzel. İyi biz dedim hadi eline sağlık. Güzel oldu. Ali. Güzel oldu. Kaymak gibi ettin. Tırtılı da şey yaptın.
Öyle yapmazsa olmaz Hatice.
Ne bileyim tırtıl tırtıl dedim ben de hani.
Tırtıl tırtıl olmaz. Tırtıl tırtılın üzerinde. Bak buralar böyle olursa nasıl olur? Süpürürken buralara.
Ali bir sarıyı.
Kim o ver bak.
Feyzullah diye.
He?
Feyzullah.
Tamam ver.
Aç.